Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Bugün üç Nisan iki bin yirmi beş Perşembe günü. Piyasalar açısından Kara Perşembe veya Kanlı Perşembe diye tanımlayabileceğimiz bir gün. Nasdaq çöktü. Ee, Russell iki bin endeksi çöktü. Sabah saatlerinde Asya henüz açıkken Vietnam borsası çöktü ve diğer dünyanın bütün ülkelerinde de, dünya genelinde de endekslerde ağır düşüşler var. yüzde üçün üzerinde, dörtlerin üzerinde. Biz yüzde beş ve üzerine çöküş olarak tanımlıyoruz. Bunlar işte şu anda, e, gerçekleşmeye başladı ve bu sürecin geldiğini geçtiğimiz günlerde zaten bahsediyorduk. Trendlerin kırılımından ve bunun bu noktaya geleceğinden bahsediyorduk. Trilyonlarca dolar dünya genelinde saatler içerisinde buharlaştı, havaya uçtu bugün. Şimdi bakalım, rakamlara bakalım, olaylara da bakalım. Şimdi sadece olaylar Türkiye, e, dünyada değil, Türkiye'ye de bakacağız. Türkiye'de de enteresan, tehlikeli olaylar oluyor. Şimdi, e, piyasalara baktığımızda an itibariyle şu anda benim bu videoyu kaydettiğim saat akşam saat sekiz otuz üç, sekiz buçuk. Nasdaq'ta an itibariyle düşüş yüzde beş nokta on üç. Bu geçtiğimiz saatlerde, e, yüzde beş buçuğun üzerine de çıktı. E, bu Small Cap iki bin veya Russell iki bin dediğimiz endekste altının üzerindeydi. Düşüşler şu an beş nokta sekiz. Ondan sonra S and P'ye bakıyoruz. yüzde dördün üzerinde. Dow Jones an itibariyle üç nokta yirmi dört. Ondan sonra tabii Avrupa borsalarında da yine derin düşüşler var. Ee, altına baktığımızda altında çok enteresan bir şey oldu. Onu birazdan daha böyle detaylı da gösteririm. Orada işte üç bin yüz yetmişlerden bir anda, e, üç bin ellilere kadar hızlı bir düşüş ama anında to-, oradan çok sert bir alım geldi. Gümüşte şu an otuz iki dolara geldi. Yüzde yedi, yedi buçuk, evet şu an an itibariyle yüzde yedi buçuk günlük bir düşüş var. Bu geri çekilmelerin olacağından bahsetmiştim geçtiğimiz günlerde. Bu hem altında hem gümüş, gümüşte, e, düzeltme bölgesinde olduğunu, biraz geri çekilmeler. Ama şunu da söyleyeyim. Bu işte mesela gümüşte otuz dolar civarı buralarda bu son düzeltme olabileceğini düşünüyorum. Yani bu rakamları önümüzdeki haftalarda artık mumla arayacağımız, daha yakınından geçemeyeceğimiz rakamlar olduğunu düşünüyorum. Orada da çok anormal, olağanüstü göstergeler var karşımızda. Şirketlere bakıyorsunuz, orada mesela Apple, e, hisseleri yaklaşık yüzde dokuz günlük düşüşü var. Nvidia'da altı buçuğun üzerinde. İşte Amazon'da yedi buçuk.
Haftalardır e, tepe taklak yuvarlanır vaziyetlerdeydi. Ondan sonra Amerikan e, tahvillerine bakıyoruz. İşte şu an an itibariyle dört nokta sıfır dört ama e, bu da gün içerisinde dördün altına da indi. Şu an dört civarında seyrediyor. İki gün önceki yayında bahsetmiştim. Donald Trump'ın ve Amerika'daki e, ekonomi yönetiminin yapmaya çalıştığı şeyin aslında bu piyasalardaki çökü, çöküşle birlikte tahvil faizlerini aşağı çekip borçlanma maliyetlerini, borç yükünün e, sırtlarında ağır bir kambur olarak taşıdıkları bu yükü hafifletmek olduğundan bahsetmiştim. Şu an bunun e, olmaya başladığını izliyoruz. Şimdi e, korku endeksine baktığımızda aşırı korku düzeyini gösteriyor. Duygu endeksine, piyasa duygu endeksine. Bunu şeye bağladılar. Bu olayı Donald Trump'ın gümrük vergilerini açıklamasına bağladılar da. Ya bununla ne ilgisi var? Bunu zaten biliyordu. Herkes biliyordu. Daha önceden de defalarca telaffuz edilmişti. yüzde yirmi beş otomobillerde gümrük vergisi, ek vergiler. Ondan sonra yüzde on ve otuz aralığında farklı ülkelere ek gümrük e, vergileri uygulanması. Bununla ilgili fiyatlamalar zaten yapılmıştı. Dün o açıklamanın yapıldığı saatlerde ben baktım piyasada tam tersine yükseliyordu. Kimse uydurmasın. Ya zaten bir bahaneye ihtiyaç vardır. Her zaman bu bahane yaratılır. Bahane yani neden bu açıklamaları yap- yaptığı saatlerde piyasalar yükselmeye başladı? Yani bu mu? Hayır. Bununla ilgisi yok. Bunun başka sebepleri var, temel sebepleri var. Onlardan da bahsedeceğim. Şu an olan, gerçekleşmekte olan, arka planda size anlatılmayan bunların hepsini anlatacağım. Şimdi bu e, Trump'ın açıklamaları tabii yetmemiş olacak ki e, Amerika'nın şu anki Trump'ın ekibindeki Maliye Bakanı Scott neydi? Scott Bessent. Scott Bessent dün şeye çıkıyor. C N N'e bir röportaj veriyor. Bu haber de e, finans medyasına yine bomba gibi düşürülen bir haber. Diyor ki, diyor ki e, Bessent, e, diğer ülkeler, yani bu gümrük vergisi uyguladığını açıkladığı ülkeler için söylüyor. Bunlar diyor derin bir nefes alsın, arkalarına yaslansınlar ve misilleme yapmasınlar. Beklesinler biraz, ortalığın e, böyle sakinleşmesini, yani şu an erken, çok erken hareket yapmasınlar, daha fazla vergiler gelir. Biz de ona karşılık veririz.
Diye bir şeyler söylüyor. Yani burada görüyor musunuz korkutmayı? Diyor ki bu vergileri açıkladık ama bak bir daha arttırırız. <laughs> Bize şey yapmayın diyor. E, misilleme yapmayın diyor. Yani resmen bir tiyatro oynanıyor gözümüzün önünde ama bunu da herkes yiyor. Ondan sonra sanki ya bak şunu net söylüyorum. Daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Trump ve ekibinin niyeti borsaları çökertmek olduğunu. Bu zaten çökecek ama bunun iktidarlarının daha ilerleyen dönemlerinde değil. Hatta şöyle yine e, bu Bessent'in bir lafı vardı birkaç hafta önce. Demişti ki şu anda bu ekonomi Trump ekonomisi değil dedi. Çünkü daha yeni iktidara geldi. Bu bizim iktidarımızın başında e, bu ekonomide olacak hiçbir şeyden bizi sorumlu kimse tutamaz anlamında bir şeyler söylemişti yine bir röportajında. Bu ne demek? İlk ne, ne olacaksa bu işte ilk üç ay içerisinde, hatta şöyle bir laf etti. üç ve altı aya kadar bizim ekonomimiz değil. Biz, o ondan sonra bizim ekonomimiz diyebilirsiniz. Bizim sorumluluğumuzda. Ama biz bunu devraldık. Bir önceki e, hükümetten devraldık. O yüzden e, sorumluluğu üstlerinden atacakları bu gerçekleşecek olan çöküş bir an önce olsun. Onlar da o kafadalar. Ve onu kaşıyorlar sürekli ve bu tiyatroyu e, bütün dünyaya izlettiriyorlar. Ne diyorduk? Bakın burada e, bu şuradaki trendi hatırlayacaksınız buna. Ölüm trendi veya kıyamet trendi diye isim takmıştık. Ve bunun kırıldığını ve e, açılışta çöktü daha Nasdaq. Bakın mesela e, beş Ağustos çöküşüne benzer bir patern izliyor. Aynı şeyi. Hatta aşının şey bahsetmiştim. Bunu bir çekirge benzetmesi yapmıştım. Birinci sıçrama beş Ağustos'taydı. Ondan sonra ikinci e, sıçramada Mart başındaydı. Burada bu trendin daha önceki hallerinde. Burada kırdığı birinci, ikinci ve üçüncüsü olduğunu, işte üçüncüyü de burada e, kırdı bu trend. Bakalım bu sefer ayakta kalabilecek mi? İşte üçüncü sıçramada hayatta kalabilecek mi bu çekirge? Yani borsalar, piyasalar diye bir benzetme yapmıştık. O şu anda bu üçüncü sıçrama gerçekleşiyor. Tabii bugün Perşembe, e, Kara Perşembe dedik. E, yarın tabii ki Cuma günü izleyeceğiz. Şimdi bu çöküşlerde mesela iki bin sekiz krizini hatırlayın. iki bin sekiz krizi iki bin on bire kadar sürmüştü. Yani yaklaşık üç yıl devam etmişti o kriz. Yani bu haftalar, aylar sürecek değil, çok daha uzun sürecek, derin bir kriz. bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhranı bin dokuz yüz otuz üçe kadar sürmüştü. Yani bunlar başlıyor, bu çöküşler bitmiyor, devam ediyor, arka arkaya geliyor. Biz şu anda bunu izliyoruz. Şimdi e, dünyada, dünyada bakın bir kavramdan bahsedeceğim. Bunu anlarsak e, sistemin nasıl işlediğini de anlayacağız. Açığa satış denilen bir kavram var. Short selling diye bir kavram.
Bunu çok basit bir örnekle şöyle anlatabilirim. Borç alıyorsunuz, aldığınız borcu satıyorsunuz. Misal, Türk lirası borç aldım diyelim. yüz lira Türk lirası borç aldım. Gittim yüz lirayı sattım, dolar aldım. Yani dolar karşılığında sattım. Ve tabii onu bir faizle, yani bir kira, kira ödüyorum o para için diyelim. on lirayı aldım, on bir liraya geri ödeyeceğim. Ama diyorum ki ya dolar kurunun ben on beş liraya çıkacağını düşünüyorum. on beş liraya çıktığı zaman bir de vade, tabii ki bununla ilgili bir vade öngörüm de var. Kabaca söylüyorum. Bir ay diyelim. Bir ay sonra e, bu on beş liraya çıkacak. Ben bunu on beş liraya çıktığında satacağım. Ve bir ay sonra benim borcumun ödemesinin vadesi geldiği için geri vereceğim. E ne oldu? on bir liraya bana mal oldu ya on liralık borç. Toplamda on bir lira şey almış oldum. Doları aldım, on beş lira oldu. on liradayken ama daha aldım. on lira, on lira iken fiyatı. on beş lira oldu. Tekrar borcu geri ödedim. Ve dört lira bende para kaldı. Yani kiraladığınız bir şeyi, bir parayı e, başka bir şeye yatırıyorsunuz. Buna short pozisyon diyor, deniyor. Kısa pozisyon. Yani T L'yi shortlamış oldum ben burada. Yani düz mantık anlatıyorum ama bunu sadece parayla yapmıyorlar. Bunu bir hisse senedini kiralayarak da yapıyorlar. Aynı mantıkla, birebir aynı mantıkla hisse senedi kiralayıp bunun fiyatı düşecek diye düşünüyor. Düştüğü zaman e, onunla onu çevirdiği başka bir hisse ve onu al, kiraladığı zaman da çok daha düşük bir miktarla kiralıyor. Belli bir yüzde, e, mesela diyelim ki on liralık hisseyi on dolarlık hisseyi sıfır nokta iki dolara kiralıyor. Böyle bir, böyle bir sistem var. Bir saçmalık bir sistem ve bunu altın ve gümüşte de yapıyorlar. Emtiada her şeyde yapıyorlar. Ee, olmayan, kağıt üzerinde var olan metali elinde yok. Açığa satıyor. İşte bu açığa satışların, bakın birazdan göstereceğim. Amerika'da bir canlı bir örneğini göstereceğim. Bu daha önce bu short squeeze olayı yaşanmıştı iki bin yirmi bir yılında. Onu izah edeceğim. Onunla ilgili bir şeyler oluyor. O yüzden bu şeyi anlatıyorum. Bu short pozisyonun ne olduğunu. Bununla e, piyasalarda pozisyonlar kapatılıyor. Bu short pozisyonlar çöktüğü zaman, çünkü bu adam long pozisyon açmış diyelim. Ve onu terse döndüğü zaman hisse büyük zararlar yazıyor ve o zararları kapatmak için altın ve gümüşteki açık pozisyonlar da kapatılıyor. O yüzden orada altında ve gümüşte sert böyle kısa süreli geri çekilmeler oluyor. Ondan sonra tekrar yükseliş devam ediyor. Şu anda o yüzden dedim, bu gümüşte özellikle otuz dolarlı seviyeleri bir daha zor görürüz. Şu an belki bunun biraz daha altına inecek devamında ama ondan sonra e, Çok ciddi artışların geleceğine bize işaret eden bir şeyler göstereceğim. Şimdi Japon yeni, işte bu short pozisyonlarla ilgili, Japon yeni ile ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim. Az önce verdiğim örnekle bunu bağlayacağız. Dünyada trilyonlarca dolar, iki buçuk üç trilyon dolar civarında olduğu tahmin edilen bir para Japonya kaynaklı. Tamam mı? Japon yeniyle borçlanılmış bir para. Bunlar gidiyorlar borsalarda işlem yapıyorlar. Bir daha başka finansal piyasalarda da bunları gerçekleştiriyorlar. Ama Japon yeninin dolar karşısındaki kuru, yani dolar Japon yeni kuru düştüğü zaman, sert düşüşler olduğu zaman ne oluyor? Bunların geri ödeyeceği para Japon yeni cinsinden olduğu için borsalardan yüzde iki, üç, iki, üç bir şey para kazanacak. Ama Japon yeninde <laughs> bir haftada yüzde beşlik bir değer kazanma olduğu zaman bunların hepsi ne oluyor? Buharlaşıyor. Bu karların hepsi üstüne bir de zarar yazıyor. İşte o yüzden Japon yeninde bakın daha önce yine e, Temmuz'da başlayıp iki bin yirmi dört Temmuz'unda başlayıp Ağustos'a kadar devam eden o değerlenme, bakın bu kur aşağı düştükçe Japon yeninin dolara karşı değerlendiği anlamına geliyor. Ne olmuştu? beş Ağustos çöküşünü yaşamıştık. Şu an benzer bir durum iki gündür tekrar gerçekleşiyor. Bu daha ne kadar derine gideceğini göreceğiz. Şimdi gümüş dedim ya, Amerika'da Sprott diye bir şirket var. Bunlar gümüş satışı yapıyorlar ama kağıt üstünde kontrat satışı da var ama bakın burada kendi sitelerinde de yazmış. one hundred percent backed by physical silver. yüzde yüz fiziki karşılığı olduğunu iddia ediyor, taahhüt ediyor. Ve bunların büyük kasaları var ve tonlarca bunlar gümüş tutuyorlar kasalarında bu şirket. Şimdi yüzde yüz fiziki, e, kasalarda, e, tuttuğunu taahhüt eden bir varlık yönetim şirketi bu. Bunun, e, hisselerinin, bu şirketin hisselerinin fiyatını değil ama işlem hacmini gösteren bir grafik bu. Bu çok enteresan bir grafik. İşlem hacmini gösteriyor. Yani oradaki ne kadar parayla işlem yapılıyor. İşte burada akıllı para bize bir şey söylüyor. Bu smart money denilen veya büyük para denilen bir şey bize burada bir şey olduğunu gösteriyor. Bunun, e, işlem hacmi iki bin yirmi beşin başından, e, olmak üzere yükselişine bakıyoruz ve bunun ortalama seviyelerinin, ortalama hacimlerinin yirmi katına çıkmış. yirmi katına. Niye? Şu anda fiziki gümüşe olan talebin Hem merkez bankaları düzeyinde, şeyden Güney Kore'den, ondan sonra Endonezya'dan bir iki haberde aktarmıştım. Bunun örnekleri var. Fiziki teslimatların durdurulması bankalar, külçe bankaları arasında falan. Hala şimdi insanlar bu gümüşteki olayı fark etmedi. Ama yavaş yavaş fark edecek. Şu an herkes altını gö- gözünü altına dikmiş durumda. Herkesin dikkati altında. O yüzden altına gidip baktığımızda dedim ya acayip bir şey oldu bugün diye. Bakın üç bin, hatta bakın iğnesini de atmış. üç bin iki yüz dolara e, vadeli altın. Vadeli piyasada altın bugün bu saatlik grafikte gösteriyorum. Saatlik grafik bu. üç bin iki yüz dolara iğne attı bugün. Ama ardından yine saatler içerisinde üç bin yetmiş üç dolar seviyesine kadar da düştü. Tamam, böyle bir şey. Ama, ama ilginç olan orada kalmayıp yine roket gibi buradan bir alım gelmesi ve bunun tekrardan yükselmesi. Yani altını durdurulamıyor şu anda. Altın acayip bir e, büyük bir fiziki kıtlık oldu. Şu an türev piyasaları çöküyor. İşte bunun en e, gö- şey göstergelerinden bir tanesi de gümüşte baktığımızda. Bakın bu e, Silver Squeeze diye bir olay olmuştu iki bin yirmi bir yılında. O zaman da anlatmıştım onu. E, ayrıntılı anlatmıştım o günde. O Silver Squeeze'de şunu yapmışlardı. Redditçiler var. Bunlar internet üzerinden örgütlenip, daha önce de örgütlüydü zaten. Bu GameStop diye bir şirketin e, hisselerini shortlayıp e, şirketi batırma noktasına getirmişti bu e, büyük fonlar, fon yöneticileri. Bunlar dediler ki yani bizim için değerli bir şirket falan, anısı var, hatırası. Eskiden Türkiye'de de şeyler vardı mesela, video e, kaset kiralama şeyleri vardı ya, onun gibi böyle hani oyun kiralayıp oynuyorduk falan dükkanlardan. Bir iş örgütlendiler. Bunlara karşı bunlar shortladıkça bunlar da longladılar bunu. Ve tabii bir sürü kişi internet üzerinden şey yapınca e, GameStop hisselerini yükselttiler. O short pozisyon yapanların hepsini açıkta bıraktılar. O büyük sermaye, milyarlarca dolar. Yani abartılı değil yani bu. Milyarlarca dolar zarara soktular. Bu büyük fon yönetim şirketlerini o aldıkları short pozisyonlarından dolayı. Buna bir meydan okumaydı. Bir isyan hareketi olarak başlamıştı. O, o grup işte, o grup dediler ki bu sefer e, gümüşü dedi, e, squeeze demek sıkmak demek. Bu e, gümüş shortçularını açığa satış yapıyorlar ya, bu shortçuları squeeze yapacağız, sıkıştıracağız. Biz de onları sıkıştıracağız. Herkes gümüş alsın. Fiziki bir talep, inanılmaz talep oluştu. O talep oluşması esnasında da bakın akıllı para denilen o smart money'nin bu e, Sprott denilen şirketin nasıl bakın o squeeze dönemi nasıl birdenbire fırladığını görüyoruz. Bu kasalarında gerçek gümüş olan şirketin e, hisselerinin hacimlerini gösteriyor. Bakın o zaman bile geldiği o rekor seviyeler Bugün, bugün kaç katına çıkmış? Devasa, yani, yani ortalamanın yirmi katı dedim ama iki bin yirmideki hacimlerin de dört katı. Şu an bir şey oluyor orada. Bu bize öyle bir net gösteriyor ki, e, olan şeyin normal olmadığını, anormal bir durum olduğunu. O zaman buradan şu sonucu da çıkarabilir miyiz acaba diye tabii bir fikir. Tabii burada söylediklerimin hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesi olmadığını da altını çizerek, hatırlatarak söylüyorum. Yani bunların ortalama işlem hacmi bu büyük para tarafından yirmi katına, e, çıkması ö-, öngörülmüşse o zaman fiziki metalin fiyatının, gümüşün, gümüşten söylüyorum, yirmi katına çıkma potansiyelini mi öngörerek böyle bir, e, hamle yapıyorlar diye şey yapabiliriz. En azından ben aklıma bu tür sorular geliyor. Bu Spratt şirketinin tabii ki, e, hisse, e, değerlerini, fiyatını gösteren endekslere baktığımızda, grafiklere baktığımızda iki bin on bir yılında, iki bin on bir yılında gümüşün yine rekor yaptığı fiyatın, altının da o dönem, e, şu anda olduğu hisse değerinin de iki katı. Yani şu an o, o zamanın yarısı, e, düzeyinde duruyor. O da yani bize, e, gümüşte ne kadar büyük bir potansiyelin olduğunu ve çok yakında en az üç haneli, e, dolar bazında üç, üç haneli rakamları konuşmaya başlayacağımızı, e, düşündürüyor. Şimdi bunlar tabii olurken, olurken bir şey daha etki, bir etki daha yapıyor Türkiye'den. Örnek beş Ağustos'taki, e, etkisinde de aynısını görmüştük. Dolar T L kuru üzerinde bir hareketliliğe sebep oluyor. Ama şu anda muazzam bir baskı var. Onun da sonlarına geldiğimizi düşünüyorum. Yani bugün yarın, e, bu olayların derinleşmesiyle birlikte buradan da çok ciddi bir döviz çıkışı olmasını bekleyebiliriz ve bu, e, döviz kurunda çok büyük bir harekete sebep olabilir. Bir tetiklemeye sebep olabilir. Bütün bunlar hep tetikleyici unsur. Ve bu olduktan sonra şimdi Türkiye'de, e, acayip bir sürecin içerisine girdik biliyorsunuz. Ve burada, e, bu süreci başka bir boyuta taşıyabilecek bir olay olur bu. Kurda normal değerlere, normal seviyeler, artık o kırk sekiz lira mı, elli, ellili seviyeler mi, altmışlı seviyeler mi? Henüz kimsenin kestiremediği. Ama en azından şu an teknik olarak baktığında kırk sekizli seviyeler, kırk sekiz buçuklar gözüküyor en az. Oralar gözüküyor. Oralara geldiğinde bakın buradaki bu protestolardan bahsediyoruz ya, bu boykotlar falan gerçekleşiyor, siyasi krizler bilmem ne. Bunu misliyle katlayarak büyük bir etkiye çevirip çok daha başka bir boyuta taşır olayı. Yani net bir sö-, şekilde söylüyorum. Orada olacak yani bu işin boyut atladığı nokta kur krizinin geldiği nokta olacak.
E bakıyorsunuz mesela bugün e, çok ilginç, böyle rahatsız edici, tehlikeli bir olay gerçekleşti. O da Trabzon'da C H P standlar açıyor. E, imza topluyor Ekrem İmamoğlu için. E, bir tane adam, manyağın teki, gidiyor standı basıyor. Orada işte gidiyor önce tahrik ediyor, arıza çıkarıyor ve oradaki gençlerden birini bıçaklıyor. Ve tutuksuz, yani yargılanmak üzere serbest bırakılıyor falan. Bunlar, bunlar yani hiç hayra alamet olaylar değil. Bak, olacak şeyler değil ya. Standı basıp yani toplumdaki kutuplaşmanın ne noktaya geldiğini. Şimdi bakın bir boykot meselesini bile öyle bir hale getirdiler ki iktidar cephesinden yapılan açıklamalara bakıyorsunuz. Bunu terörle eşdeğer gördüler, darbedir dediler. Ondan sonra yani akıl dışı tepkiler ortaya koydular. Yani altı üstü bir boykot yani ne var ki bunda? Ben de katıldım. Ben de. Ve bu devam ederse eğer ben de devam edeceğim. Yani bu işte geçen çarşamba günüydü işte dün. Ondan sonra hiç alışveriş, ya bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Toplumun ne kadar büyük bir kesiminin, çünkü bu kağıt üzerinde de görünecek. Yani bu sokaklardan daha farklı bir olay. Sokaklarda direkt gözüküyorsunuz. Polis müdahale ediyor falan. Burada hiç kimsenin size müdahale edemez. Yani hiçbir şekilde bir şey yapamayacağı. Nerede gözükecek? Cirolarda gözükecek. Ve iş dünyasını da e, sermayeyi de sıkıntıya sokup rahatsız edip en azından bu da iktidar üzerinde bir baskı unsuru yaratacak bir konu. Bunun bir sürü başka şeyleri de var tabii. İşin boyutları da var ama yani buradan çıldırıyorlar. Ve bunu mesela terör olarak görmeleri, böyle bu şekilde tanımlıyor olmaları kendileri açısından doğru bir tanımlama. Neden doğru? Terör kelimesinin anlamı dehşettir. Açın sözlüğe bakın, terör mesela İngilizceden Türkçe'ye çevirin. Dehşet. Kelime anlamı birebir budur. Bu onlar için dehşet verici bir şey. Nedir o? Ne kadar büyük bir kitlenin örgütlenerek, karar alarak bir araya, arada bir hareketi gerçekleştiriyor olması, iktidarının gücünü yitirmiş diyelim ya da ve iktidarını tehlikeye e, girmiş ve iktidarını kaybettiği zaman da başına gelebileceklerden korkan, kendi mesela kendileri birçok kez konuştular bunları değil mi? Yandaş medyadaki adamlara baktığın zaman, gazeteci demiyorum ben onlara. İktidar değişirse biz yargılanırız falan lafları mesela. Öyle değil mi? Böyle, e, böyle bir noktaya gelmiş durumdayız. O yüzden bu işler e, yani ta şeyden beri söylüyorum. E, on dokuz Mart'taki olayların başladığı, bu böyle bir iki günlük bir olay değil. Devam edecek, uzun sürecek bir olay. Ama bunlar sürerken de bu, bunun boyut atlayacağı noktayı da e, şey yaptım, söyledim az önce. O da bir kur krizidir. Orada o iş iyice zıvanadan, kontrolden çıkar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ondan sonra dünyada gerginlikler var. Mesela Axios'ta, bu C I A'ya yakın bir dergi bu. Bir, e, Donald Trump'ın Hamaney'e, İran'a diyelim ya da, e, yani İran'da Hamaney'e gönderiyor mektubu. Gizli bir mektuptan bahsediyor. Ve o mektupta da tabii bu C I A'ya yakın, yani aslında şey yapıyorlar. E, ne yapıyorlar? Sızdırma yapıyorlar. Bilerek yapıyorlar bunu. Diyor ki bu nükleer programınla alakalı, bunu durdurmakla alakalı sana iki ay süre veriyorum. İki ay içerisinde bunu bitirmezsen, işte bu da, e, Mart ayındaydı. Mart ayında işte bir ay yaklaşık, tabii bir ay falan oldu. İki ay içerisinde bir adım atmazsan ağır bir şekilde vuracağız seni. İşte bugün Netanyahu konuşmuş. İran'ı tehdit etmiş. Garip, enteresan şeyler oluyor. E, bugün İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırıları olmuş Humus'ta. Bazı söylentiler var. E, o söylentilerde e, Irak'ın kuzeyinde, Rojava bölgesi denilen bölgede e, Kürdistan Federasyonu'nun ilan edilmesiyle ilgili hazırlıkların olduğu e, bilgiler var. Bunlar e, yabancı medyada kulis olarak, iddialar olarak ortaya atılıyor. Ondan sonra tabii Türkiye'nin bununla ilgili tavrı ne olacak, ne bekleniyor? Yani şunu çok duyduk biz. Bir gece ansızın gelebiliriz laflarını çok duyduk. Tabii bilmiyoruz yani. O nasıl bir e, tepki gösterecekler ama şunu da uzun süredir düşündüğüm veyahut da söylediğim, dillendirdiğim bir fikirdi. Türkiye'de kur krizi ne zaman yaşanacaksa o zaman e, bir sınır ötesi harekat e, veya bir savaş gibi bir olayın e, gerçekleşebileceğini, eş zamanlı olarak denk getirileceğini e, hala düşünüyorum. Ondan sonra tabii Amerika'nın İran'a yönelik saldırısı, işte bu son günlerde İsrail'le birlikte yapa- yapabileceği bir saldırıyla ilgili e, çok fazla haber çıkıyor, yazılıyor, çiziliyor. E bunu bununla ilgili e, Körfez ülkeleri, Körfez Arapları, işte Bahreyn, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan falan hepsi bir, bir araya geldi. Hatta başka ülkeler de var, Ürdün, Mürdün. Hiçbir tanesi dedi ki biz kendi topraklarımızı, hava sahamızı e, İran'a karşı yapılacak bir saldırıda kullandırtmayacağız. E, şey yaptı. E, o zaman Türkiye nasıl ki e, iki bin bir, iki bin kaçtı?
iki bin üç, iki bin üç yılında, e, şey olmuştu ya, Irak, Irak'a saldırmak için Amerika Türkiye'den, e, saldırı yapmak için, e, Türkiye'de en azından Erdoğan diyelim, Erdoğan yönetimi bir söz vermişti Amerika'ya ve, e, meclise bir tezkere teklifi gitti. bir Mart tezkeresi, meşhur bir Mart tezkeresi. Ondan sonra tabii o, o zaman Erdoğan her dediği olmuyordu. İtiraz edenler oluyordu ve karşı çıkılmıştı ve meclisin çoğunluğu hayır diyerek bir Mart tezkeresini geri çevirmişti ve Irak'a Türkiye üzerinden girememişti Amerika. Oradan da tabii verilen söz tutulmadığı için onlar da sinir olmuştu. Çuval krizi yaşanmıştı. Türk askerlerinin başına çuval geçirme, hatırlayacaksınız. Şimdi acaba benzeri bir şey mi söz verildi İran'a acaba diyorum. Veya Amerika, e, İran'a Türkiye üzerinden bir harekat mı planlıyor? Bunları bilmiyoruz tabii ama insanın aklına bu sorular geliyor. Yani bunlar üst üste koyduğunuz zaman, e, ortalığın çok ciddi şekilde karışabileceği bir noktaya doğru gittiğimizi düşünebiliriz. Böyle bir durumdayız ama olayları yakından takip edeceğiz. Piyasaları da yakından takip edeceğiz. Hepsi bunlar birbiriyle ilişkili, e, işaretler veriyor, sinyaller veriyor. E, diyerek bu videoyu burada toparlayalım arkadaşlar. E, yarın yine canlı yayında beraber olacağız. Zanka T V ortak yayınında. Son duruma bakacağız ve daha net bir tabloyla, resimle önümüzde olacaktır bu gidişata alakalı. Çünkü Cuma günü işte haftanın kapanışına doğru, e, diyerek tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar, hoşça kalın.